Bakın Brawl Stars oynuyoruz yine. Arkadaşlar en son çektiğimde neler olmuştu? Şimdikine bir bakın arkadaşlar. Şimdi çok buralaştım. Bir o günkü kupama bir bugünkü kupama bakın arkadaşlar. Biraz buralaşmışım değil mi? Durun arkadaşlar, açılıyor. Tabletin kalitesi bozuk biraz.
Let's do this.
Bakın arkadaşlar. Boyamın güzel ve kupam artıyor sayılır. Bakın arkadaşlar. Bu da yanı yanı. Çünkü çiğ patatesi. Esprilerim çok kötü arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar lütfen tüm her şeyime abone olmayı unutmayın. Ve bu kaçıncı videomdu neyse bakalım sonra. Ay özür arkadaşlar, burayı açmayacaktım. Burayı açmayacaktım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hep büyük oyun oynuyor. Hayır, söyleyemedim ismini. Ya dilim dolanmadı arkadaşlar. Özür dilerim. Aa, şarjım bitiyor.
It's go time.
Arkadaşlar hadi bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar ben korkuyorum. Dur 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 dur. Hu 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 hu. Arkadaşlar Nita. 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 Arkadaşlar Nita'yı gebertiyor. Aa! Arkadaşlar Nita. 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 Nita oluyor. Arkadaşlar Nita oluyor.
I was lacking.
Ana. Ben öldüm le. Bruh, what?
Time to move to the boombox groove.
What? Sensör. Arkadaşlar en son sensör koydum ben. Koma koymak istiyorum. Şey koydum de. Sensör.
Whoa, whoa, whoa. Okay, you got skills. Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Kazanma sonuçlarını gösterelim arkadaşlar. Sonucu gösterelim.
Do that.
Ya. Aa, arkadaşlar geri döndünüz. Ya arkadaşlar kaybettim.
It's time to level up.
Of. Eğleneceğim ya ben. What? Bro. Ne?
Çiğ patates, çiğ patates. Arkadaşlar ben nereliyim gösterdim. Aa doğru ya, her şeyin boyutunu değiş. What? B B B B B B B B B. Ne alakaydı o? Bunu arkadaşlar bir şey ayarlamaya çalışıyorum da özür dilerim. Bu da değil. Dur. Hay ben İstemiyorum, ekran görüntüsü. Abi bu şöyle yaparım. Oh yeah. Arkadaşlar şimdi ben bir şeyler göstereyim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu anda benim takımı göstereceğim. Hay doğru, benim şey açıktı. Fırçaya. Arkadaşlar tahmin edin bu takımın ismi ne? Arkadaşlar takımımın şarkısını söyleyeceğim. O da birazdan. YZ kanalda. Ay YZ dedim. Neydi? Ben ne diyorum? Arkadaşlar şimdi takımımın ismini söyleyeyim. Dur yazayım önce. Hay ben şurayı sileyim. Sarı lacivert, sarı lacivert, Fenerbahçe'dir o. Sarı lacivert en büyük kazanandı. Sarı lacivert Ukrayna'dı. Dur bir dakika. Sarı lacivert Ukrayna'sı yani Fenerbahçe Ukraynalı mı? Ne alaka? Lacivert sarı en Büyük Fener takımı, lacivert sarı en iyi takımlardan biri. Lacivert ve sarı en iyi takımlardan biri. Lacivert ve sarı en iyi takımlardan biri. Sarı lacivert en güzel takımdır o. Ve Fenerbahçe'yi yani sarı laciverti tutanlar çok güzel ve mutlu adı. Ve onu çok vurdu. Evet arkadaşlar. Şarkım bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elmas kapmaca oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şarkım inşallah güzel beğenmişsinizdir inşallah.
It's time to level up.
Beşiktaşlı olanlar bu videoyu izlemesin ha. Ay özür. Ben Beşiktaşlılarla aram iyi değil de. Hay Beşiktaşlı yedi ben seni.
Okay, you got skills. It's time to level up. Let's do this.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakal.
I was lagging.